Evet, bu kızımız yavru uçuruyor. Şimdi bakın, bunu yağma zannedilebilir ama arının önünde herhangi bir kavga dövüş hali yok. Ayrıca koloni biraz böyle kordovana çalan Buckfast. Farklı türde, farklı renkte bir arı yok. Onu da geçtim. En önemli ibarelerden bir tanesi. Hani yağma olmamasının nedeni arının önünde, arkasında, altında vesaire farklı bir yerde kovana girmeye çalışan arı yok. Evet, geçen baktığımız arı bu. Yine yavru uçuruyor şu an. Önü çok kalabalık. Demin daha da kalabalıktı. Ben gelince biraz dağıldılar. Evet, bu yağma değil. Herhangi bir besleme de yapılmadı desek ki güç gösterisi yapıyor. O da değil. Bu bildiğiniz yavru uçuruyor. Yavruları yeni doğurmuş. Çıkartmış yani. Ve uçuruyor. Arının rampasında herhangi bir kavga yok. Farklı bir yerden, farklı bir delikten, işte kapak altından, kovan altından herhangi bir girmeye çalışan arı da yok. Her yer gayet sakin. Sadece arının ön rampası epey bir kalabalık. Curcuna. Evet, yavru uçuruyor. Evet, bu bukfesleri doyuramıyoruz. Besliyoruz, besliyoruz, yavru yapıyor. Besliyoruz, besliyoruz, yavru yapıyor. Ama bakın mesela bunları yeni besledim. Kovanın giriş yeri arkada. Ama yanlarda, altlarda arılar geziyor. Ne kadar poşetle de beslesek. Bakın görüyor musun? Bunlar yağmacı ama. Kovana giriş deliğinden değil de farklı kokuya gelen yerlerden, boşluklardan girmeye çalışan yağmacılar. Bakın görüyor musunuz? Bir kovanda yağma olup olmadığını bu şekilde özellikle kovanın altında, üstünde, kapak aralarında, herhangi deliklerde, hava gelen yerlerde böyle arılar geziyorsa onu yağmalamaya çalışıyorlar demektir. Tabii önünde de çok bir giriş çıkış yoğunluğunun olması lazım. Bakın bu kovanların ön deliğinde hiçbir yoğunluk yok. Ama işte bu deliklerden giremiyorlar. Çünkü burada bir nizamiye var. Buradan geçemiyorlar ama farklı geçebilecek delikler, boşluklar arıyor arılar. Ama bu ön deliklerden geçemiyorlar, girişlerden. Çünkü burada bekleyen kovan koruyucu arılar var. Oo, çok güzel bir şey gördüm. Evet, evet, evet. Bir peygamber devesi. Kocaman. Maşallah. Maşallah. Dişi midir bu ya? Karnı da nasıl şiş. Bir peygamber devesi. Evet. Bu da denk geldi. Arılıktaysanız, doğanın içindeyseniz böyle şeylere epeyce denk geliyorsunuz. Bir peygamber devesi. Kocaman ha. Yani büyüklüğünü şöyle anlayabilirsiniz. Bakın. Parmağım kadar neredeyse. Kocaman.
Evet, bakın bu koloniye besleme yaptık. Yani hani küçük olduğuna bakmayın. İçeride güzel işçisi var. Bakın kovan girişinde hiçbir şey yok. Ama bakın yağmacılar. Bakın yağmacılar her yerde giriş deliği arayıp bulmaya çalışıyorlar. Ve bu kovanı yağmalamaya çalışıyorlar. Yani yağmacılığın en belirgin özelliği yavru uçuşundan vesaire farkı nedir? Kovan etrafında böyle gezinen, girmeye çalışan arılar olur. Ama arı eğer güçlüyse şu nizamiye asla bırakmaz. Yani şuraya bir tane yağmacı gelsin, hemen 5-10 tane arı çıkıyor ve onu kovuyorlar.